Bükreş, Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün otuz bir Ocak iki bin yirmi dört günlerden çarşamba. Herkese yeniden iyi bir akşam dileyerek programımıza başlıyoruz. Evet efendim, bugün e, yoğun bir gün geçirdik. E, Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Hakan Fidan buradaydı. E, tabii bizim tek işimiz e, sadece e, hazırlanıp da dört dörtlük akşam karşınıza çıkıp e, sıhhatli, e, eksik gediği olmayan bir e, program e, yapma şartlarından henüz çok uzağız. Fakat Eloğlu öyle değil işte. Yani daha on beş dakika önce e, bir e, şey okudum. E, Romanya'nın Nevşin Mengü'sü diyebileceğimiz bir kadın var burada. Her ikisinin de beslenme kaynağı Deutsche Welle. Bu da Sabina Fatin. Fatin. Bu Sabina Fatin, Türkiye'deki hapishanedeki FETÖ'cülere mektup yazacak kadar FETÖ aşığı, Fethullah Gülen aşığı bir kadın. Ve bu şeyin ikisinin de yani müştereklikleri burada. Şahsen tanışıp tanışmadıklarını da bilmiyorum ama bununla ilgili ayrı bir yayın yapacağım. Ama bu gece yapacağım ama yarın akşam yapacağım. Çünkü şartlar nedir bilmiyorum. Belki saat dokuzda yeniden bu konuyla ilgili karşınızda olacağım. Onu öncelikle belirtmiş olayım. Olamazsam da yarın akşamki normal zamanda yaparız. Bu şeyin Türkiye'nin Nevşin Mengüsü'yle pardon Romanya'nın Nevşin Mengüsü olan Sabina Fatin ve e, bugünkü e, resmi ziyaretle Dışişleri Bakanı'nın resmi ziyaretiyle e, ilgili e, değerlendirmelerde bulunacağım. E, Becerebilirsek saat yirmi birde tekrar yeniden karşınızda olacağız. Beceremezsek yarın akşam saat, şimdi normal saat, yayın saatimizde. Onun için kusura bakmayın. Bu birincisi. İkincisi tabii bizim e, klasik yani e, iki bin yirmi ikinin pardon Kasım'ından beri e, takip ettiğimiz, sürekli takip ettiğimiz bir e, konu olan Schengen konusu. E, onu atlamış değiliz. Ben takip ediyorum. Önemli gelişmeler olduğu zaman da e, sizlere aktarıyorum. Fakat bizim bu konuyla yoğun olarak e, ilgilenmemiz dolayısıyla e, sokağa çıktığımız andan itibaren bile pek çok vatandaşımız pek çok soru soruyor. Bu çoğunu da ben, ben de ilk defa görüyorum ve ilk defa duyuyorum. Tabii her yayında aşağı söyledim. Ben şey değilim.
Ben vize uzmanı değilim, oturum uzmanı değilim. Bunu baştan peşinen e, söyledim, söylemeye de devam ediyorum. Ama biz bir konuya e, odaklanınca, bir konuya odaklanınca doğal olarak e, bu her arkadaşımız, bu konuyla ilgili e, sorunlu olan her arkadaşımız da doğal olarak e, sorununu bize e, aksatmaya, şey yansıtmaya e, çalışıyor. E, o açıdan e, yani vizeyle ilgili şeylere e, çok yani çok fazla e, şey yapmaya gerek yok. E, girmeme gerek yok. Ha, bir şey öğrenirsem sizinle paylaşıyorum. Ancak şu kadarını söyleyeyim. Yani otuz bir otuz bir Mart'ta Romanya'nın ve Bulgaristan'ın Schengen bölgesine havadan ve denizden girmiş olması demek, bizi niye ilgilendiriyordu bu? Bu iki ülkede yaşayan yaklaşık elli bin civarındaki vatandaşımızın Avrupa'daki serbest dolaşımı için biz bunu şey yaptık. Bu serbest dolaşım pek çok açıdan önemli. Özellikle bu iki ülkede üretim yapan ve batıya pazarlayan, yani batıyla bu iki ülke arasındaki trafiği, ticari trafiği arttıracak. Dolayısıyla o da bizim insanımıza e, olumlu olarak e, yansıyacak. İşin e, özü o. Ha bu şöyle anlaşılmasın. Yani Almanya'ya gittin, Almanya'da çalışabilirsin, Hollanda'ya gittin, Hollanda'da çalışabilirsin. Hayır, çalışamazsın. Onun kuralları farklı bir şey. O çalışma izni farklı bir şey. Ha onu, o çalışma izni almayı kolaylaştırabilir, şey yapabilir. Her ülkenin kendine göre bir çalışma izni verme düzeni var. Ama otuz bir Mart'tan itibaren bu iki ülkede yaşayan her vatandaşımız işte bir defa serbest dolaşma imkanına sahip. Kendi işiyle ilgili görgüsünü, gelene, görgüsünü, bilgisini e, artıracak, e, yeni şeyler öğrenecek. E, bunlar eyvallah. Ama çalışma izni ya da o ülkeye gidip orada iş yeri e, açma izni, bu biraz daha e, farklı bir konu. Bu iki konuyu birbirine e, şey yapmamamız lazım, karıştırmamamız lazım. E, karıştırılmaması da gerekiyor. Yani e, ya bu sadece bizim burada gidecek vatandaşlarımız için değil. Yani dün mesela Almanya'dan e, dün bir arkadaşla e, görüştüm. Bana bir Romanya kimliği gö- gösterdi. Aile birleşiminden dolayı kimlik almış. Romanya kimliği. Ama bildiğimiz Romanya kimliği değil. Nasıl Türkiye'de işte kadına erkeğe farklı renklerde kimlik veriliyorsa, e, şimdi hala öyle midir bilmiyorum. Onu da yanlış söylemiş olmayalım. E, burada da e, Bu kimlik Romanya kimliğinden farklı ve mavimsi bir, e, mavi e, tonlu bir e, şey kimlik. Aile birleşiminden dolayı e, oturum almış bu arkadaşımız Romanya'da ama eşi Almanya vatandaşı olduğu için. Bakın bu da ayrı bir e, konu. Onu uygulama başlayınca e, bu tip şeyler e, netleşecek. Dolayısıyla e, bu yönlü soruları olan arkadaşların otuz bir Mart'tan sonraki uygulamayı görmesi gerekiyor. Ve çocuk yaşadığı sıkıntıları anlattı. Diyor ki abi her giriş çıkışımda başıma diyor bir iş açıyor. Kimi inanıyor, kimi inanmıyor, kimisi diyor ki bu sahte kimlik mi diyor filan. Ha, o arkadaşımızın ızdırabını da ben anlıyorum. Niye? Size bir şey anlatmıştım bir ara. E, bu Hollanda'da yani her hafta Türkiye'ye gidip geldiğim dönemde işte yüz dolarlık konut fonu hikayesi yani ile ilgili bilgi vermiştim. Aynen onun gibi yani benim yaşadığım kimisi gümrük memurunun inisiyatifine göre, polisin inisiyatifine göre değişen bir durum. Evet efendim, bu durum böyle. O Schengen'le ilgili gelişmeler olduğu zaman yine şey yapacağız, birlikte olacağız. Ama onu böyle çağıra bağıra olağanüstü bir şey olursa tamam ana başlık altında yaparız. Ama şunu bilin ki her programda o gün bir gelişme varsa az veya çok, çünkü burada yazılıp çizilenler birbirine tekrarı. Yani onu da her gün size tekrarlamanın, tekrarlamanın bir şeyi yok, anlamı yok. Öyle de olsa her gün bir iki dakika programın başında bu konuya ben değineceğim. Gelelim Avrupa'ya mal satan kişi ve kurumlara uyarı başlıklı bugünkü konumuza. Şimdi yani işte Türkiye'den Avrupa ülkelerine ihracat yapan diye böyle kelimeyi, modern cümleyi şey yapabilirdik. Asortikleştirebilirdik. Ama ona da gerek yok. Yani şey olarak söylüyorum. İrili ufaklı büyük firmalarımız zaten o şeye düşmezler. <coughs> Şimdi şöyle düşünün. Türkiye'de bir iş yeri, bir firma. Ha, tabii Türkiye'de firmalar şahıs adına da e, olabiliyor. Doğrudan e, illa şirket olması gerekmiyor. E, herhangi bir Avrupa ülkesine mal sattınız. Sattınız eyvallah. E, alan arkadaş, yani Avrupa'da yaşayan arkadaş, e, bir yabancıya belki e, vermezsiniz ama Türk olduğu için işte ne bileyim ben çeşitli sahiplerle, yani aynı siyasi partiden olabiliyor, aynı işte fikri görüşte olabiliyor vesaire vesaire. Verdiniz. İşte elinizde faturanız var. Gümrük çıkış belgesi var. Şu var, bu var. Bir sürü de doküman var.
Alan arkadaşın, biz iyi niyetten yola çıkalım. Art niyete hiç girmeyelim. O art niyetli olan da var, o işi meslek haline getirenler de var. Şimdi bugüne kadar hep biz ne yaptık? Türkiye'deki e, Avrupa'ya mal satan e, firmaları eleştirdik. Eksikliklerini, gedikliklerini söyledik. Karşılaşırsak yine söyleyeceğiz. Yine söyleyeceğim. Ama e, şimdi işte e, şey de nalıncı keseri gibi de öyle tek taraflı yontmamak e, lazım. E, Türkiye'de Avrupa'ya mal satan e, ve mağdur olan e, firmalarımıza, e, vatandaşlarımızın e, aleyhine olan e, bir durumu e, gündeme getireceğim. Biraz önce söylediğimiz gibi işte e, herhangi bir Avrupa ülkesinde yaşayan birine mal sattınız. Çıkış kağıtlarınız var, gümrük çıkış beyannamesi var, e, işte çeki var, senedi var, bu da olabilir. Yani mal sattığınız bu açılardan belgelenebiliyor, belgelemeniz mümkün. Alan arkadaş da velev ki iyi niyetli, işleri rast gitmedi, gitmemiş, bu da olabilir. Yani bir insan namusuyla, şeyiyle ticaret yapar, alır, satar ama işte olmayınca olmaz, yani rast gitmez, gitmeyi verir, iflas eder, batar vesaire vesaire. Kendi istememesine rağmen hem kendisi çok zor duruma düşer hem de e, borçlu olduğu e, kişi ve firmaları e, şeyde bırakır, e, zorda bırakır. İyi niyetli olmasına rağmen ve aklında geçmeyen suçlamalara, suçlamalara da maruz kalabilir. E, böyle de olsa, yani iyi niyetli de olsa e, mal sattığınız e, Türkiye'deki e, ihracatçılarımıza yönelik olarak söylüyorum. Mal sattığınız arkadaşın işleri iyi gitmedi ve sizin paranızı ödemedi. Ya da ödeyemedi. E sizin de bir dayanma sınırınız var. Geliyorsunuz bu ülkeye, e, hangi ülkeye satmışsanız orada e, bu sizden mal alan kişi ya da firmayı mahkemeye veriyorsunuz. Bu en doğal hakkınız, en tabii hakkınız. Ha belki ya geç de olsa ben paramı alırım. Yani mahkeme yoluyla paramı alırım e, şeklinde de e, düşünebiliyorsunuz, düşünülebiliyor. Doğrudur. Her şey sağlamsa, geç de olsa e, şey yapabilirsiniz. Paranızı alabilirsiniz. Belki yavaş öder, az az öder, bilmem ne yapar falan ama kanuni yollarla alacağınızı tahsil etmeniz mümkün. Yalnız bir şey var.
Kestiğiniz faturaya güvenmeyin. Gümrük çıkış beyannamesine güvenmeyin. İhracat yaptığınızı belgeleyen neyse işte başka belgelere güvenmeyin. Mahkemenin ilk olarak, yani burada Romanya'da özellikle son günlerde sık sık bize aksedilen, iletilen bir şikayet var. Ne var? Mahkemeye çıktınız. Burada bir avukat tuttunuz. Dünyanın da parasını verdiniz. Zaten Türkiye'ye geliyorum dediğiniz zaman avukatlık ücreti beş yüz ise sizden bin alırlar. Hiç yani onu katlarlar. Ondan hiçbir şüpheniz olmasın. Bu böyle e, kesin. Mahkeme diyor ki hiçbir şey, yani mahkemede tabii hukukta işte bir şey var. Usul var. Esas var. Yani bin bir türlü şey var. Adam davaya hiç bakmıyor bile. Usulünden reddettim diyor, oldu bitti. Yani biz e, sade e, vatandaşlar bunları çok bilmediğimiz için biz gene bir sürü e, şeye, davalara girdik çıktık. O konuda e, şerbetliyiz yani şeyden dolayı, bu basınla ilgili. Hakim ilk önce dosyaya bakıyor. Sözleşme var mı? Dosyada sözleşme yok. Size dönüyor. Alacaklıya dönüyor. Avukatına dönüyor. Diyor ki sözleşmeniz nerede? Yani bu kişiyle ticari faaliyet yaptığınıza dair sözleşmeniz nerede? Efendim sözleşme yok ama işte fatura var, gümrük çıkış beyannamesi var falan filan. Ne söylerseniz söyleyin, hakim o dosyaya bakmıyor bile. Siz haklı olsanız bile. Türkiye'de bir mahkemeye çıktık. Ee, işte yazı işleri müdürüyüz ya. Arkadaşımızın birisi bir köşe yazısı yazmış. Orada bir üç dört tane kelime kullanmış. Kişi adı da vererek işte dönemin belediye başkanına işte kara vicdanlılar, yetim hakkını birbirine peşkeş çekenler, sizin kapkara yüzünüzü millete göstereceğiz yayın yoluyla diye böyle bir üç dört tane kelime kullanmış. Yani kara vicdanlı, kapkara yüz, yetim hakkını peşkeş çeken. Şimdi aynı gazete, aynı gazete, hiç unutmam, gazetenin sayfası da hala gözümün önünde. Bu sağ taraftaki sayfada, sağ taraftaki sayfada, e, pardon bu e, soldaki sayfada arkadaşın yazısı var. Sağ taraftaki sayfada da adamın üç yüz bir milyon lira o dönemin parası, fi tarihinin üç yüz bir milyonu, e, döviz olarak karşılığını bilmiyorum. Onun yaptığı, yani adam diyor ki ben işte üç yüz bir milyona işte bilmem diyor on bir ay tatil yaptım diyor. Yani cezaevine gidiş işini de tatil olarak yorumluyor. Bir röportaj yapmışız. Orada da bunu söylüyor.
Şimdi hakim dönüyor dolaşıyor, geliyor bu beş tane kelimeye takılıyor. Ben diyorum ki efendim bak işte yani işte kendisi söylüyor bu şey yapmış yani işte rüşvet almış yani üç yüz bir milyon almış, bu mahkeme kararıyla belgelenmiş, tescil edilmiş. Hakim oraya geç diyor. Ben buraya gel, beş kelimeye gel, kara vicdanlılara gel, kapkara yüzümüze gel, yetim hakkını birbirine peşkeş çekenlere gel. Yani nasıl yadırgamıştım ben bu, bu şeyi? Yani burada fiili suç var olabilir. Çünkü davayı açan adam sizin bu beş kelimeyi açmış. Zaten dev yolun mu, dev solu mu da ne avukatıydı bir şey bulmuşlar. Avukat şey anasının gözü bir avukat şeyi bulmuş o koskoca gazetede kendileriyle ilgili bir sürü iddiaları buluyor. Aynı bugünkü FETÖ metodu. metodu. Bükreş mahkemelerinde bizim yaşadığımız şeyler. Oradaki böyle işte kapkara yüzünüz, kara vicdan, yetim hakkını peşkeş çeken gibi böyle yani basit kelimelerle e, yargılanma devam etti. Yani şey yaptı. Hakim hiç bu taraftaki gerçeklere bakmıyor. Onu görmüyor. O davanın konusu değil. Onun gibi burada da şayet siz yurt dışında birine mal satmışsanız, paranızı tahsil edememişseniz, geldiniz dünyanın parasıyla avukat tutarak e, alacaklı olduğunuz firmayı ya da şahsı mahkemeye verdiniz. Mahkemeye verdiğinizde eğer elinizde bir sözleşme yoksa, sözleşme yoksa, yani işte ben falana turşu satıyorum, e, şu tarihte teslim edeceğim, paramı şu tarihte alacağım e, falan, yani bütün bu yaptığınız faaliyetleri anlatan bir sözleşmeniz yoksa hiç boşuna uğrama, uğraşmayın. O paranızın üzerine bir bardak soğuk su için olsun biz. Böyle canı yanan e, pek çok e, vatandaşımız var. E, bunlar zaman zaman da işte e, bize intikal ediyor, şey yapıyor. Ama yakınlarda yine e, bu tip şikayetler çoğalmaya başladı. O zaman e, uyarmak da e, bize e, şey oldu, e, vazife oldu e, diye e, düşünüyorum. Dolayısıyla Avrupa ile ticaret yaparken büyük firmalar tabii bunları biliyorlar. Onlar kurallarına uygun yapıyorlardır, şey değil. Ama işte bütün firmalarımızın irili ufaklı bilmesi gerekiyor ki önce sözleşme, önce sözleşme, önce sözleşme. Geçerli bir sözleşmeye sahip değilseniz, ağzınızda kuş tutsanız, elli türlü elinizde belgeniz olsa şey ispatlayamazsınız. Yani daha doğrusu o davaya girdi, girdiremezsiniz hakimi. Girdirilemediğini de giril, girdirilemediğini de e, görüyoruz. Şey bu. Dolayısıyla e, bu vesileyle e, Türkiye'de Avrupa'daki Avrupa ülkelerine, bu dünyanın her yerinde böyle, sadece Avrupa ülkeleri değil yani. Önce sözleşme.
E, bu uyarımızı da e, şey yapmış olalım, e, yapmış olalım ve bugünkü yayınımızı e, burada e, noktalarken e, belki saat yirmi birde tekrar karşınızda olacağız ya da yarın akşam e, bahsettiğimiz, e, program başında bahsettiğimiz e, konuyu işleyeceğiz. Evet efendim, bugünlük bu kadar. Herkese e, hoşça kalın diyorum. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.